Alo? Ay kimsiniz? Tanrıverdi mi? Ay ben seni mi aradım? Aa, görüyor musun? Hani <laughs> telefon yeni ya. <laughs> Ya isimleri kaydetmemişim, yanlışlıkla seni aramışım. Aramışken hatırını sorayım bari. Ne yapıyorsun, nasılsın?
Sağ ol, iyiyim. Sen nasılsın inşallah?
<laughs> Harikayım ben şekerim. Yani dün gece o kadar içmişim ki başım çatlıyor. Ya dans ede ede bir hal oldum. Ya <laughs> Yaprak da mı oradaydı? Ay, hiç haberim yoktu. Eğlendiniz mi bari? <laughs>
Yok, o erken gitti zaten. Ben de işte ne yapayım? Müzik olayı, sahne falan. Her şey çok güzel ya, 10 numara yani.
Ay şahane, o kadar sevindim ki. <laughs>
Ama buraya falan gelme bence. Program daha oturmadı. Dinlemek istersen biraz otursun öyle.
Ben niye oraya geleyim canım, ne işim var? <laughs> Yani kusura bakma ama ben ne yapayım orada? O zaman zaten yanlışlıkla aradım. Ben kapatayım şimdi. <laughs> İyi şanslar, başarılar sana.
Sağ ol. İyi günler. Haydi bak.
<laughs>
Aa, hanımefendi burası dergi ofisi. Ayrıca mesaimiz bitti.
Oh be iyi. Hemen tanınmıyorum yani.
Fatoş, bu ne ya?
Ya Rakbar'a gideceğim de şekerim. Tanrıverdi beni görmesin.
Rakbara mı?
Ya şöyle uzaktan bakıp çıkacağım. Tanrıverdi sahneden beni fark etmez herhalde.
Ay Fatoş, sen iyice delirdin ama.
Ay kimlerle takılıyor öğrenmek istiyorum. Hani dün gece anlattığın kızlar var ya, onları bana bir tarif etsene bakalım bu gece de aynıları orada mı? Nereye kayboldu bu ayol? Tanrıverdi nerede acaba?
Buralardadır, arkadaşı mısınız?
Hayır! Hiç tanımıyorum.
İçeridedir o, çağıralım mı?
Aa, hayır hayır gerek yok. Kulisteyse çağırmayın.
Polis?
Ay hayır hayır gerek yok çağırmanıza. Nasılsa şimdi çıkar. Ay, kim var yanında göremiyorum da.
Abi bir bira versene bana.
Yavaş yavaş içeri geç istersen hadi.
Tamam tamam anladık.
Programım başlıyor.
Ne?
Ha, yok bir şey, yok bir şey. Ay nerede bu Tanrıverdi ya?
Abi, Tanrıverdi'nin misafiri var.
Hayır, misafiri yok. Ben onu tanımıyorum. Hatta o da beni tanımıyor. Yani ne zaman sahneye çıkacak?
Ne sahnesi ya?
Şarkı söyleyecek ya, buranın şarkıcısı ya.
Şarkıcısı mı?
Kim bu ya?
Tanrıverdi. Sen bulaşıkçı mısın burada?
Fatoş.
Sen bu yüzden mi gelmemizi istemiyordun?
Sen niye böyle kılığa girdin? Kıyafet balosuna mı gidiyorsun?
Ne balosu ayol? Ben evde oturup duruyorum. Bunalımdayım. Seni merak ettim de.
Ben de sana rezil olmamak için hani bulaşık falan. Aslında garsonluk yapıyorum ama bu da var.
Ne rezil olması ayol. Ah, ben sana bayılıyorum.
Ben de sana çok bayılıyorum. Hayatım iğrenç, gayet mutsuzum, hiç mutlu değilim.
Ay çok sevindim. Benim de iğrenç.
Oh be! Aşkım benim.
Vay be, helal olsun kadına be.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.